Merhabalar. Evet, ben doğuştan bir yoğurt severim. Bazılarınıza garip gelebilir ama ben yemeğin yanında yoğurt yemem. Yoğurdun yanında yemek yerim. Mesela siz cacığın yanında ne yersiniz? Ben yoğurt yerim. Gecenin bir vakti evde yoğurt bitse ya ben uyuyamam ya da bizim bakkal uyanır. Kalender meşrebimdir. Öyle kaymaklı kaymaksız aramam. Elimde değil. Büyük İskender denince aklıma kilo kilo yoğurt gelir. Yoğurt koydum dolaba türküsünü ben her duyduğumda mutfağa, buzdolabına koşarım. Hani, hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya, benim adım Yiğit. Ben bir yoğurt severim ve bununla gurur duyuyorum. Beni anlıyor musunuz?
Sizi duyuyoruz, sizi anlıyoruz. Türkiye'nin bir numaralı yoğurdu Sütaş Yoğurt, tüm yoğurt severleri saygıyla selamlıyor.
Sizi seviyorum.
Sütaş Yoğurt, yoğurt severlerin yoğurdu.
Brillant Special Collection kredi kartına peşin fiyatına on altı taksitle.
Maxi puanlar Po'da, yolculuk maksimumda. Siz de petrol ofisi istasyonlarına gelin, akaryakıtı maksimum kartınızla alın. Daha çok yakıt aldıkça yüzde üç, yüzde dört, yüzde beş, yüzde altı maxi puan kazanın. Maxi puanlarınızı gönlünüzce harcayın.
Hayat maksimumda.
Yeni Bosch Max yedi. Dünyanın en hızlı yıkama programıyla çamaşır on beş dakikada yıkanıyor.
on beş dakika. İşte bu bir rekor. Hayatım.
Evet, rekor. Ve bazılarına inanılmaz gelse de gerçek. Bosch. Yaşam için teknoloji.
Tüm bu eğlencenin içerisinde keyfinizi ikiye katlayacak bir lezzet aradığınızda ki ahan da burada Aytaç. Canım kaynak yok. Önce kadınlar ve sucuklar. <laughs>
Aytaç, günlük hayatın vazgeçilmez lezzeti.
Vay be.
Ha, hazır siz şaşırmışken şunu da ekleyelim. Max yedinin yedi kilo çamaşır yıkama kapasitesi de var. Hem de A plus enerji sınıfında. İster on beş dakikada zaman tasarrufu, ister normal programda enerji tasarrufu. Karar sizin. Bosch. Yaşam için teknoloji.
Vileda'da yeni bir şeyler var. Yeni Süper Moço. Şimdi Collectex dokusuyla
en küçük parçacıkları topluyor.
Saç kılı ve kırıntıları bile. Bak Jane, yerden toplayıp doğru kovaya.
Vileda'dan yeni Süper Moço. Hayata daha fazla zaman kalsın. Yeni Süper Moço. Yine Vileda'dan.
Onun yanında her şey eski moda. Chocolate. L G'den.
Aranan ikili bulundu. Çilek ve karpuz. Bu meyvelerin tadını bir sakızda buluşturuyoruz. Ama önce sularını çıkarıyoruz. <laughs> Üzgünüz. Vivident Full Fruit. Gerçek meyve sulu. Şahitsiniz.
Fanta Gençlik Festivali Karnavalça şehrine geliyor. Tekirdağ sekiz Temmuz Cumartesi. İzmit on iki Temmuz Çarşamba. Eskişehir on üç Temmuz Perşembe. Ankara on dört Temmuz Cuma. Samsun on altı Temmuz Pazar. Karnavalça seni bekliyor.
Bu banyoda kim yıkanmaz, gözlerimiz hiç yanmaz. En küçüğümüz bile ağlamaz, bizimkiler sudan çıkmaz. Johnson's Baby gözlerimiz hiç yanmaz, en küçüğümüz bile ağlamaz.
Gerçek göz yakmayan formülüyle dünyanın bir numaralı bebek şampuanı.
Johnson's Baby.
Siz de bazen ölçüyü kaçırıp kabınıza sığamıyorsanız sadece yüzde bir yağ içeren yeni Ülker Kellogg's Special K'yı deneyin. İki hafta boyunca iki öğün birer kase formülüyle bakalım siz neler başaracaksınız. Yeni Ülker Kellogg's Special K ile form kazanmak ve form korumak hem kolay hem keyifli. Yeni Ülker Kellogg's Special K.
Evet yaptım. Pişman değilim. Herkes daha iyisini ister.
Artık eskisinden daha iyisi var. Papia tam üç katlı. Daha yumuşak, daha doğal, daha dayanıklı. Tam üç katlı.
Papia. Çünkü daha iyisine layıksın. Rocco Strip sana sevgili bulamaz. Mükemmel bir ilişki yaşatmaz. Öpüşmeni garanti edemez. Sadece nefesini çekici kılar. Bir tane alıp diline yerleştirir, yepyeni bir nefese kavuşursun. Çünkü bu sadece Rocco. Portakallısı da var.
Kırışıklara karşı müdahaleye hazır mısınız?
Yeni kolajen dolgu. L'Oreal Paris'ten. Silikon gomu kırışıkları yüzeyden doldurur. dokuz kata kadar şişen kolajen biyosferleri kırışıkları içeriden doldurup yüzeye iter. Kırışık görünümü gözle görülür biçimde azalır.
Kırışıklarım doldu. Keyfim yerinde.
L'Oreal Paris'ten yeni kolajen dolgu.
Siz buna değersiniz.
Ortam da tam gitarlık.
Kışkırtan çilek kavun, vahşi mango portakal. Yedi gün Mojo'yla hayallerini mojola.
Brillant Special Collection kredi kartına peşin fiyatına on altı taksitle.
Hayatım boyunca hiçbir şey bulamamıştım Evi. Lütfen bana bir şeyler bulduğumu söyle.
Jonathan, sanırım sen bir şey buldun.
Evet.
Tüyler ürpertici mumya binlerce yıllık uykusundan uyanıyor. Soluğunuzu kesecek bir macera başlıyor.
Burada şu bildiğimiz Hamunaptra'dan mı söz ediyoruz?
Evet, Ölüler Şehri. İlk firavunların Mısır'ın hazinelerini sakladıkları söylenen yer. Biz, biz bir savaşa mı gidiyoruz?
Bayan, dışarıda bir şey var. O kumların altında bir şey.
Mumya.
Mumyalar sevgili dostum, burası mumyaları hazırladıkları yer.
Mısır'da yaşanan yasak bir aşk, korkunç bir ceza. Böyle bir macera hiç yaşanmadı.
Buna inanamıyorum. Gerçekten varmış.
Ölüm kitabı olabileceğini düşünüyorum.
Gerçeğin peşinde iki adam ve korkusuz bir kadın. Labirentler arasına gizlenmiş gizli şekiller hareketleniyor, şaşırtıcı olaylar onları bekliyor.
Şimdi hepimizi öldüreceksiniz. Üç bin yıldır korktuğumuz yaratığı serbest bıraktınız.
Bu sandığı açan herkesi öldürecek.
Çok ciddi bir sorunumuz var.
Mumya bu Perşembe saat yirmi bir on beşte.
Seni neden terk ettim Sam?
Aşık ve terk edilmiş bir sevgiliden daha tehlikelisi ne olabilir?
Sadece yok olsun istiyorum.
Elbette iki sevgili, aşk tutkunu. Meg Ryan, Matthew Broderick. İkisinin de beraberlikleri bitti ama aşkları bitmedi.
Kal dersen kalırım, inan bana.
Kal.
Ve intikam duygusu şimdi onları bir araya getirdi.
Karım olmak ister misin?
Hayır!
Evet. Hayır! Hayır!
Eski sevgililerini geri kazanmaya kararlılar. Ama yeniden aşık olabileceklerini hesaba bile katmadılar.
Hadi bakalım.
Aşk Tutkunu bu gece saat yirmi dörtte.